Arkadaşlar hepinize yepyeni selamlar. Bugün biz hayvanat bahçesine geldik arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Hatta orada bir tane hayvan görmüştük arkadaşlar. Çok komikti. Arkadaşlar şimdi biz hayvanları gezelim arkadaşlar. Hadi gelin.
Hem de onun derini de var.
Arkadaşlar şimdi bakın burada içeride şurada bir leopar varmış arkadaşlar. Bakın burada onun şeyleri yazıyor işte. Neyleri?
Bilgileri. Bak çatıya çıkmış.
Nisa gel. Bakın çatıda.
Bak, aa, kaplan var.
Adamlar arkadaşlar gelin başka hayvanlara da bakalım.
Bakın bakalım.
Arkadaşlar şimdi bakın burada yazıyor. Afrika aslanına gelmişiz arkadaşlar. Gelin aslan.
Gelin.
Gözükmüyorlar ki.
Gözükmüyorlar ki.
Bir buçuk metre koruyalım diyor.
Yatıyorlar mı?
Güneş vuruyor.
Oradalar ama arkadaşlar pek görünmüyorlar. Arkadaşlar şimdi Madagaskar mıymış neymiş öyle bir ada varmış.
Bunların yani hiçbir yerde olmayan hayvanlar bunlar.
Ha. Aa, Tamam o zaman içerideler mi? Gel o zaman içeri bakalım Nisa. Arkadaşlar şimdi çok korkunç bir yılanın yanına geldik.
Burada iki tane var ama. Bir tane değil o. Bir, iki yılan.
İki. Ay, çok korkunç. Ay göz orada bak.
Hmm.
Ay çok korkunç. Arkadaşlar çok korkunç. Zehirli mi?
Bilmiyorum ki.
Lemurlar var.
Hı.
Arkadaşlar çok tatlışlar. Atlıyorlar.
Hani birisi gelince hepsi geliyor.
Orası yuvaları herhalde.
Ne biçim kuzular anne? Herhalde. Of ne biçim kuzular.
Anne benim gibi.
Anne bunlar zarar verir mi insanlara?
Baba.
Hı.
Bu
Dumarili yılanı, boğa, Mısır yılanı. Bu boğa yılanı. Bak çok korkunç değil mi ya?
Kafası orada.
Harbi soğuk hayvan. Nisa o ne?
Baba ben Mısır şeyine bakıyorum.
Bunlar Nisa.
Horoz mu?
Yok tavuk.
Ne biçim ses çıkartıyorlar bu değil mi?
Almina bunlar horoz gibi ötüyorlar.
Nisa sen de konuşuyor mu onlarla?
<laughs> Maymunlara geldik. <laughs> Bak böyle yapıyorlar değil mi? Ellerini yumruk yapıp böyle yürüyorlar.
Hmm.
<laughs> Ya baba bakın onun şeyi çok komik ya.
Goril gibi yürüyorlar. Taşa, taşa oturmaktan poposu kırmızı olmuş.
Say bakın kaç tane var.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şşt. Ha, orada bir tanesi kazıyor bir yeri.
Yiyorum onu ya.
Bir şeyler olsaydı atardık bunlara.
Nisa bana bak.
<laughs>
Bunları bakacağım.
Nasıl Almina?
Çok komik ya. <laughs>
Yani.
Nisa bunlar ne? Ne bunlar? Maymun.
Hani var ya evde var.
Senin maymununa benziyor mu bunlar?
Ay sen Nisa yana geçsene.
Şu küçük olan büyük olanla kavga ediyor ya.
Arkadan.
Anne resim mi çeksin?
Ha, geç yanına Nisa'nın. Nisa bir bana bakın. Bir bana bakın gülümseyin. Hadi bana bakın. Peynir.
Şimdi biz zürafa. Arkadaşlar biz şimdi zürafaların olduğu yere gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Zürafa. Zürafa.
Zürafalar nasıl?
Çok büyük.
Harbi çok uzunlar zürafalar ya.
Nisa.
Arkadaşlar kaç metre bunlar? üç metre mi? beş metre mi?
Abla yanına geçsin.
Ama çok büyük değiller mi arkadaşlar yani bunlar? Ben resimleri gördüm bu kadar büyük olduklarını zannetmemiştim.
Kaldırsana.
Nisa göremiyor, kaldıralım.
Anne kal.
Anne. Nisa bana bakın hadi. Şimdi zürafalarını. Şey olmuyor mu?
Bilmiyorum. Deve kuşları uzakta ama ya.
Çoğalmıyorlar mı?
Belli olmuyorlar.
Ben bir tane gördüm.
Evet. İki tane var ama.
Tükürüyorlar.
Gördün mü deve kuşlarını? Şimdi ileride zebralar var.
Hadi gelin.
Aa zebra. Kaç tane var? Arkadaşlar şimdi zebralara geldik.
Ama göremiyorum.
Oradalar.
Uzaktalar biraz ama. Şöyle yakınlaştıralım.
Ama ben şimdi topuğu. <laughs> İki tane.
Üç tane var.
Hani
Bir or, iki tane yan yana, bir de şurada ileride var. Dört tane bak hatta.
Hani orası dört tane.
Şurada da var iki tane.
Or, oradaki
Bak gel bu tarafa, gel geri doğru gel.
Geldim.
Tam hizaya bak, şu hizaya. Görmüyor musun?
He, te orada.
Aynen, dört tane var. Bir tane de deve kuşu var.
Bir, iki, üç, dört.
Hı hı. Şimdi ne var sırada?
Şurada, şurada yazıyor bakın, geri gösterelim.
Koşuyor. Pelikanlar var herhalde.
Ak pelikan. Baba, ak pelikan.
Ak pelikan.
Evet, ak pelikan.
Bakalım.
Ay Nisa bakar mısın? Gel.
Ne diyor? Ak pelikan.
Gel bakalım gel.
Hadi gelin yakından bakalım.
Nisa gel. Gel şuna bir bakalım. Ay çok güzel değil mi Nisa?
Biz bayramlarda şey yapıyorduk.
Ay çok acı bu.
Bunlara bayram şekeri atıyorduk. Yalnız kapıyorlardı böyle.
Baba, baba işte şu şu kadar bunlar çok acı.
Hmm, güzeller değil mi?
Evet.
Güneşleniyorlar herhalde ıslanlar.
Muhammed bunlar kaçmıyorlar ya.
Efendim. Uçma şeylerini kaybetmiş bunlar herhalde.
Allah. Bak uçamıyorlar zaten. Baksana şuna.
Onlar şey ya. Suya girmişler.
Ha, o, kurutuyorlar mı kendilerini?
Hı. Güneşleniyorlar işte güneşte.
Aa.
Evet. Şişt.
Uçamıyorlar mı?
Normal uç.
Bak bak ağzını yapıyor görüyor musun? Bak su çıkıyor bak tellerinden.
Ha.
Lo.
Ne yapıyor ya?
Ayaklarında bir şey var bak. Bunun ayağında bilezik var.
Kendi suları çıkartıyorlar ama görüyor musun?
Hmm. Hmm.
Baba kafası üç yüz altmış derece döndü.
Hı.
Ya.
Tavşan elması.
Tavşan elması.
Hı.
Kazları mı atıyor?
Hı.
Gel toplayalım. El domates gibi bunlar.
Nasıl yiyorlar ya?
Arkadaşlar tavşan elmalarından buradan kazlara vereceğiz.
Bak
Hayır ya.
Arkadaşlar böyle domatese benzemiyorlar.
bak bakayım internetten bunlar ne diye.
Tavşan elması ben çok yiyordum ya.
Olursan görürsün.
Arkadaşlar şu kazlara, kaza benziyor bunlar da. Bakın nasıl yiyorlar.
Hey. Tatlılar.
Kızlar da veriyor.
Aa.
Yediler mi Nisa?
Tamam hadi.
Hadi gidelim yeter ama. Normalde hayvanlara bir şey vermemek lazım.
Ha.
Tabii.
Hadi yasak olmalı. Hadi buyurun.
Hadi gelin.
Şimdi sırada keçiler, koyunlar falan var.
Hadi gelin bakalım.
Gel küçük küçük.
Ay, bu benim pislenmedi mi?
Sensin.
Bak bak abin geliyor. Bak bak bak. Tolga geliyor. Bak bak.
Saçları çok güzel değil mi?
Ya bunların gözleri niye çizgi ya?
Hı?
Çizgi gözlü.
Neymiş bu? Karayaka koyunu.
Karaya kokuyor.
Sen de verebilirsin eline.
Ama elim kokar.
Bir şey olmaz be ya, ne olacak elin kokacak.
Yıkar mıyım?
Evet.
Korkacak bak şimdi.
Ye.
Atayım mı? Atayım mı?
At.
Hmm.
At içeri at Almina o zaman. At içeri Almina.
Elim kokmuyor.
Hadi gidelim.
Gel.
Arkadaşlar bu arada az önce gördüklerimiz koyun değilmiş, kıl keçisiymiş.
Çiçi.
Hı. Öyle yazıyor. Kıl keçisi. Rengini.
Az önce ben onlara yemek verdim.
Tavşan elması verdi.
Tavşan, ay, o, tav <laughs> Arkadaşlar şimdi burada inekler var. Bakın orada sabah yiyorlar.
Bunlar şanslı olan inekler Almina.
Ha?
Kurbanda bunlar kesilmiyor. Diğer hayvanlar kesiliyor.
<laughs>
Değil mi Nisa? Orada oh bak ne güzel ot yiyorlar. Beslenmiş. Siyahlı da bayağı büyük olmuş.
Ben onları atayım.
Arkadaşlar inanamıyorum. Gergedan.
Göremiyorum.
Wow, bunlar çok güzeller ya.
Baba göremiyorum.
Annen kaldırsın seni gör. Bunları buradan mı görebiliyoruz? Başka bakacak yer yok mu bunlar için? Çok büyükler değil mi?
Esat kızım bak.
Anne ben de göremiyorum. Arkadaşlar orada gördüğümüz gergedanlar galiba burada dediğine göre beyaz gergedanmış. Ama çok güzel değiller mi?
Harbiden çok güzeller ama. Zebralar da burada yazıyor. Zebra zebra. Ekstra bir şey yok.
Baba bunu bunları görmedi.
Gördük ya orada kızım. Kaldırdım ben seni, gösterdim mi zebraları?
Hani? Baba hani?
Avlanıyorlarmış bunlar, bakın yazıyor. Her yıl yaklaşık bin iki yüz birey boynuzları için avlanıyormuş. Boynuzları için.
Domuzların hepsi güneşleniyor vallahi.
Nerede? Neredeler?
Kızım şunlar domuz işte, yatıyorlar.
Tam onlar domuz.
Ha, bir tane de burada var. Aha burada yatıyor burada.
Önümüzdekiler mi?
Büyük bu hatta.
Ha orada.
Hı.
Bu nasıl domuz ya?
Ya, yaba, he?
Aa, domuzun tüyü mü olur?
Evet böyle işte yaban domuzu avlıyorlar yani dağlarda.
Hani pembeydi domuz. <laughs>
Öyle onlar şey yapıyorlar. Renkli şey yapıyorlar filmlerde. Bak burada da var.
Ama her şey Aha domuz.
Baksana burnuna bak. Gözü de gözüküyor ama çok pisler ya. Oo bayağı da kalabalıklarmış familyaları.
Gidelim.
Gördün mü kanguruyu?
<laughs> O ne?
Hmm.
Deve mi o?
Deve kuşu.
Zıpla hadi.
Öbür tarafına geçelim mi? Bak bir tane şu ağacın arkasında var.
Hani? Hı.
Şurada ağacın arkasında kuyruğu gözüküyor.
Evet. Orada develer var.
Bir tane yatıyor.
Hadi zıplayın ya, görelim. Biz hadi gelin gidelim. Ama ne güzel hayvanlar görüyoruz değil mi?
Aynen. Herkes gelsin buraya.
Kelaynak. Kelaynak ne ya?
Hı?
Kelaynak.
Kelaynak'ta bir kuş şekli.
Kelaynak.
Baksana bunlar bak geliyor. Bak. Bayağı da hızlı gidiyor ya. Arkadaşlar burada bu ne?
Abi nasıl gidiyor?
Aa gidiyor.
<laughs>
Gitti. Ne güzel gidiyor ama değil mi? Nereden kanamış bir yere.
Söyleyelim.
Bir şey yapmazlar. Baksana şurada bir şey olmuş herhalde. Oraya bak, kanadı gibi bir şey düşmüş. Görüyor musunuz suyun içine?
Ay.
Temizliyor, kendine yuvası yok.
Gagaları da çok uzun ha. Arkadaşlar şimdi Akbaba'nın olduğu yere geldik. Küçük Akbaba'ymış. Bakalım küçük mü?
Böyle uçuyor bak.
Ha burada.
İşte bu burada.
Aç baba.
İki tane bir de orada.
Tanıyor baba bak.
Oy nasıl bakıyor.
Ya ben de öyleyim. Ne diyor?
Böyle yerlerde. Arkadaşlar karınca yiyen geliyor. Şöyle yukarıdan çekelim ama ışıktan belli olmuyor.
Anne.
Geliyor üstümüze doğru.
Baba.
Ne oldu?
Aa, karınca yiyor.
Hı. Evet kızım. Çok da büyük ama ya. Dedim mi ben size onun burnunu şey yapıyor.
Baba öbürü ne? Bu.
Timsah.
Gerçek mi bu?
Gerçek tabii ya. Uyuyor herhalde.
Az kalksın da görek nasıl yürüyor. Nasıl getirmişler?
Ellerine bak.
Bak gözlerinin oradan baloncuklar çıkıyor. Burada ne varmış?
Sincap herhalde.
Hı?
Sincap herhalde, orada ben görüyorum.
Ha.
Sincap?
Sincap değil ya bu. Şeylere benziyor. Hamsterlar var ya. Kalk Nisan nasıl düştü? Kapibaralar var burada. Lamalar var. Ha karıncayın orada Almina.
Hani?
Bak de orada geziyor.
Aa orada.
Gördün mü?
Şu karınca ya.
Aynen karın, dev karınca yiyor.
Bak şurada. Bak şurada.
Bak baba o neymiş biliyor musun? Ova tabiriymiş.
Ha, tapir.
Ova tabiri.
Evet tapirmiş arkadaşlar. Biz yanlış söylemişiz. Karınca yiyen şurada gidiyor.
Baba kendisi minicik, kuyruğu kocaman.
Çok güzeller ya.
Bunlar çok güzel.
Bu var. Bu var. Bu yattı. Hayır.
Ama çok tatlı ya.
Aynen çok güzeller. Devam edin. Aha, Nisa bu ne?
Gerçek mi?
Gerçek tabii.
Baba. Evet kay kaybolabiliyor bu.
Hmm. Yani renk değiştiriyor.
Evet. Dedim ya. Ama birisi saklandı.
Şey gibi duruyor değil mi? Gerçek gibi durmuyor değil mi?
Bak bir tane daha var.
Hı. Almina, ayılar var burada. Nisa.
Güzel. O da
Nisa ayılar var burada.
Orada var. Bir tanesi altta.
Evet.
Diğeri de diğer altında.
Ama Edi de
İki tane var. Altta o taşların alt, arkasında. Hı hı.
Bunlar bu suda yüzebiliyorlar ha Almina. Hiç sıkıntı yaşamıyorlar. Vallahi arkadaşlar bu bayağı da büyük.
Orada hiçbir şey yok.
He? Almina?
Anne baba anne bunlar da
Nisa gördün mü ayıyı?
Nisa yapma. Gel.
Koca, koca ayı Nisa. Arkadaşlar burada da kırmızı pandalar varmış.
benim, benim en sevdiğim hayvan panda ama beyaz panda. Böyle beyaz siyah beyaz oluyor ya.
Tamam. Da o, ama onların nesli tükendiği için buralara getiremiyorlar.
O panda ondan sonra da bir de leopar. Bak red. Bak baba bak red kırmızı diyor ya.
Kırmızı pendi. Hı hı.
Red. Red.
Aa, bu, ben benziyorlar ama pandalara. Ha.
Panda. Bunlar panda mı lan?
Şu değil Almina, şu giden var ya.
Hı.
O değil. Şu araya girdi bir tane.
Hı.
Oydu. Bu başka bir şey.
O ne?
Bilmem.
Çok tatlı şey şey.
Oh vallahi ileri gidiyor ha.
Baba evcil mi?
He? Kaplana geldik.
Bak anne, anne bak birleşiyor. Bak bunlar birleşiyor, kaplan oluyor.
Nerede kaplan? Kaplan yok. Arkadaşlar kaplanı göremedik. Herhalde ya yuvasında ya yok. Seni meşhur kaplan. Buradaymışsın demek ki. Gördün mü Almina, buradaymış.
Baba hava atıyor böyle.
He, hava atıyor. Buranın hakimi benim diyor.
Bu doğal salsak acaba ne yapar bu? Salsan mı?
Yaşar. Önce bir koşar eğlenir herhalde güzelce.
Hadi gel.
Burada da papağanlar var burada. Ay çok güzel değil mi şu sarı olan?
Evet çok güzeller değil mi Nisa?
Ben niye ya ben görünmeyeceğim.
Çıkın.
Ay sarı olan çok güzel.
Aynen.
Baba! Baba! Baba!
Sarı altın sülünmüş.
Baba!
Hı.
Bir şey diyeceğim. Yan, yanakları da al al olmuş her şurada şurada.
Ee,
<laughs>
Bir de bak tombiş baksana şuna.
ama bu çok güzel.
Tombiş'e bakar mısın?
O ne ya öyle?
Tombiş. Bu ne ya?
Yeşil.
Nisa çok tatlı değil mi?
Yeşil.
Onu elimize alalım mı onu?
Çok güzelmiş ama.
Ha, ama sen çok güzelsin.
Aha. Şşt. Konuşuyor mu acaba? Hiç.
Cici koş, cici koş. Cici baba, cici baba, cici baba.
Merhaba. Merhaba. Ama gagası da çok uzun.
Baba çok güzel ya.
Aynen. İşte bundan olacak. Evde besleyeceksin değil mi?
Evet.
Şşt. Ne haber?
Ne haber kanka?
Acaba Türkçe mi bilmiyor? <laughs> Türkçe bilmiyor galiba.
<laughs> Türkçe. Baba baba. Arkadaşlar şimdi hayvanat bahçesinden çıktık. Biz de zaten çok gördük. Hayvanları görmüş olduk. Ben çok beğendim bazı hayvanları. Çok eğlenceliydi.
Ama değişik hayvanlar vardı değil mi?
Evet.
Herkes buraya gelebilir havalar da güzelken.
Evet. Arkadaşlar umarım siz de beğenmişsinizdir. O zaman kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye.